İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından. Durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar.
Bu şiir pek öğretmenle alakalı değil sanki hocam.
İstikbal göklerdedir demiyor muydu baş öğretmenimiz? Göğe bakmayı anlatıyor hocam. Güzel olmuş değil mi?
Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla. Bu evleri de. Bunları da. Göğe bakalım. Falanca durağa şimdi geliriz. Göğe bakalım. İnecek var deriz. Otobüs durur. İneriz.
Burada olacağını biliyordum.
Senin ne işin var? Bitti mi tören?
Bitmedi. Ama arkadaş tavsiyesi dinleyip göğe bakayım istedim.
Nasıl yani?
Defterimde bir şiir vardı. Turgut Uyar'ın. Ayça onu okudu sahnede. Defterimden yırtıp almış.
Ciddi olamazsın. Ne ara almış olabilir ki?
Bilmem. Biz sınıfta değilken gidip aldı herhalde. İkimizi burada gördü ya sana yazdığımı düşündü. Gönderme yaptı.
Düşünsün. İstediğin de bu değil miydi zaten?
Orası öyle de. Annesi de oradaydı. Ayça şiiri bana bakarak okudu. Kadın yine bambaşka şeyler düşünecek. Yine beni suçlayacak. O kadar yoruldum ki Sibel. Baştan başlamak istemiyorum.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Bilmem. Birlikte göğe bakarız belki.